Evet, şu an Denizli İzmir treni geliyor. Gözüküyor mu ben?
Yok. Ben gözüküyor mu?
Aa, tabii oğlum, sen hiç gözükmezsin. Ben nasıl gözüküyorum? Dağda bu arada gördüm, geliyor. Dağdan iniyor.
Ay geliyor evet.
Oğlum bu arada çok izban gibi duruyor lan.
Oğlum baksana şey gibi geliyor. Türkiye Cumhuriyeti Demir Devlet Yolları RDS.
İnşallah. Kamera sanki karanlık gibi oğlum ya. Ha?
Yok mu?
Benimkisi açıldı.
Arkadaşlar ben hastayım, hapşurabilirim bu arada.
Vallahi yapma bu arada.
Tamam sanmıyorum.
Geliyor. Eller havaya.
Sakın düz tut kanka.
Peki.
Hangi trendi bu arada?
Denizli İzmir.
Şöyle gel.
Ve evet gitti. Ve evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.